Durdum bir arkadaşlar. Kamera ayarı yapayım. Lan kamera niye küçük benim? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta e, Fredbear Family Diner yani Springlock oyunu oynayacağız arkadaşlar. Burada ben sesi kısacağım çünkü telif yemeyek diye. Bak telif önemli. Nerede şu çöplük? Çöplükteki şeyi getireceğim. Bu arada ses var mı bakacağım. Bu arada bu oyunun filmini çekeceğim ama telif yersek yapacak bir şey yok. Telif yek. Böyle sesi kıstım. Gidelim. Bu arada bu oyunun hikayesini çekeceğim. Dur, buradan ses geliyor mu? Geliyor. Tamam, biraz gelmedi. Tamam, hadi şimdi yerli kilite yakalanalım. Hadi Slay. <laughs> Aga be, yerli kilite girdim. Dur bir, bir tipime bir bakacağım. Abi tipimi göremiyorum. Ama neyse arkadaşlar, şey yapalım mı? Bu farklı Springlock oyunlarını puanlayalım mı? Bak bu oyunun Springlock'u on numara. Bir böyle bir gidek. Paput var bu arada. Tamam. Dur bir saniye. Dur, anneme bir şey diyeceğim. Anne! Sesi kıs. Baba sen mi sen mi şey yaptın? Tamam baba. Biraz sesi kıssan olur mu? Video çekeceğim. Telif yemeyelim de. Geldim. Hadi. Oğlum başka bir şey var mı? Tamam, tuvalet var. Bir ölüm sahnesi vardı. Ve bazı Springlock oyunlarını da oynayacağız. Bir şu tipimizi. Lan hayır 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 hayır. Kaç kaç. Ah tamam. Tamam, Springlock'a onda dokuz veriyorum. Şimdi diğer oyuna bir geçelim. Bakalım diğer oyun nasıl?
Hadi bir girelim. Buraya Spring Lock. Bu niye gözükmedi? Abi sil. Gözükmedi. Dur tekrardan yapacağım. Spring Lock. Bakalım Spring Lock yazdık, bir şey oyun çıkacak mı? Tamam, bu oyunda sıfır kişi oynuyor, oynarız. Ama zaten oyun herkes oynuyor. Ben bile oynamak istiyordum. Ve şimdi rahatça Spring Lock yapabiliriz. Bir saniye. Arkadaşlık isteği attı. Kabul ettim. Ha. Tezgah lan bu. Dur bir şunu bir deneyeceğiz. Oğlum Robux'u var. İlk ben, ilk ben. Dur ben deneyeceğim. Herhalde bedavaya olmuştur. Tamam, Spring Lock iyi de. Dur bir saniye. Şey, Fredbear'a Robux yetiyor mu? Yok, Fredbear'a Robux yetmiyor. Spring Lock iyi. Dur bir kendime bir bakacağım. Abu gözüm gitti. Dur al yalan yardım edin. Bu boğuluyor. Tamam, az kişi var. Dur bir bu oyundan bir hikaye yapalım da. Bu adam bir binsin. Biz bunu boş verelim. Abi bende niye Fredbear'ın Spring Lock yok da? Oğlum bak, bu adam oyundan çıksın. Tek başıma oynamak istiyorum. Tamam, arkadaşlık isteği atalım ona.
Tamamdır, Fred bir yere bindi. Eyvah, bu adam önce yaptı. Ay, ikimiz de beraber. Dur, arkadaşlık isteği atacağım. Niye atamıyorum? Aha, ikimiz de oluyor. On numara, dur. Birader bir dur, ben de deneyeceğim. Eyvah. Ya dostum, benden niye önce yaptın? Ah. Çok oyun var, oyuncu var. Üç kişi olmaz. Kabul edemem. Abi çık ya. on üzerinden on veriyorum. Springlock iyi ama binlerce kişi bu oyuna giriyor. Ben bile oynamak istiyordum şu Springlock'a yakalanmak için. Dur bir, bir arkadaşlık isteği atan var mı? Dur şuna bir girelim. Tamam. Hiç kimse atmamış. Biz de buradan ne yapsak acaba? Tabii tekrardan Spring Lock. Spring Lock. Bazı Spring Lock oyunlarını puanlıyorum. Bakalım şu Spring Lock nasılmış. Abi keşke Fred... Lan tipim. Tamam. Dur bir biz şu kostüme bir binelim. Dur, sesi on numaraya benziyor. Oha, Spring Lock sesine bak. Gelmiyor ki. Tamam, Spring Lock. Dur, kamera. Maskeyi döndür. Takımı dön. Dur bir. Bir Spring Lock'a girsem olur mu? Dur şurada bir Spring Lock'a girelim. Girdik. Lan bir saniye. Bir oyuna çok benziyor mu bu? Aga, Spring Lock sesim gelmiyor. Oğlum.
Hadi lan, hareket ediyor. Tamam, bir maskeyi döndür diyelim. Abu yüzüme bak. Dur bir, bir takımı dön diyek. Bir Springlock halimize bir bakalım. Tamam, bu oyuna da on üzerinden on üzerinden kaç vereyim? sekiz verelim ya. sekiz vermek iyi oldu. Dur bir başka Springlock oyunu var mı acaba? Abi Springlock arıyoruz da. Bu arada bu oyunun bir oyunun, bak şu oyun vardı ya, Fredbear'ın Springlock takımı. Bu oyunu şey yapacağım arkadaşlar. Ee, hikayesini yapacağım. Ulan şeyim de çıkmak üzere. Hadi başla, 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 başla. Ulan yine de telif yemek de. Tamam, bir şu Springlock oyununa bakalım. Sp Abi bak, Springlock kazalarını severim. Bir dakika lan. Ah tamam, şeyim bu da. Abi F NAF bir paketi var. Abi ben Spring Bonnie'yi seçeceğim. Tamam, bahar kilidi var. Abi ben olsam lan bari şey koysanız. Yani kilit nerede? Yani şey nerede? Parti servisi. Dur bir, bir yaylı kilit sesini duydum. Lan? Oğlum ben yaylı kilite girmedim.
O zaman ben BİM'e gideyim, labne peynir falan.
Lan daha yaylı kilite girmedim. Bu, burada deneyeceğim. Oha lan. Oha.
Labne peynir de atılıyor.
Yaylı kilit sesi güzel, bir flap bir yere deneyelim. Oha lan.
Tamam, bu oyuna on veriyorum. Diğerlerine yüz veririm. Oğlum çok Springlock oyunu var da. Aman neyse. Bu arada Peta Peta da çekeceğim. Uzun zamandır uzun video da çekmemişim. Dur kamerayı düzelteyim. Evet arkadaşlar, bu da videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.